Dünya kimseye kalmaz, bir misafir Arifler ona kanmaz, bilir ki efsanedir. Ne sen biçersin, döktü günü içersin. Bir gelir bir geçersin, gerisi bahanedir. İnsanlıktan sen çıkma, dost kazanmaktan bıkma. Gönül yap amma yıkma Her biri kaşa nedir? İyilik yapmaktır karın Kalır ancak o varın Öleceksin sen yarın Anla bak dünya nedir?